Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Riyadu Salihin isimli eserimizin Ramazan orucunun farz olduğu, orucun fazileti ve ilgili konuların beyanı ile alakalı bölümleri inşallah beraber okumaya çalışalım. Konuyla ilgili ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Eyyâmen ma'dudat femen kâne minkum maridan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar ve alellezine yutiqûnehu fidyetun ta'amu miskin femen tatavva'a hayran fehuve hayrun leh ve en tasûmu hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan. Femen şehide minkumu'ş şehre felyesumhu ve men kâne maridan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usra. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurun. Okuduğumuz ayet-i kerimeler Bakara suresinin 183 ve 185. ayet-i kerimeleri. Mealen ey iman edenler, oruç sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Ta ki Allah'a karşı gelmekten sakınasınız. Size farz kılınan oruç sayılı günlerdedir. Yani Ramazan ayında ondan sonra oruç yok, serbestsiniz. Sizden her kim hasta yahut yolcu olursa tutamadığı günler kadar diğer günlerde tutar. Oruç tutmaya dayanamayanlara ise bir fakir doyumu kadar fidye gerekir. Bununla beraber kim gönüllü olarak fidyeyi artırırsa bu kendisi için daha iyidir. Eğer bilirseniz güçlüğüne rağmen oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun. Kim hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin.
Allah sizin için kolaylık diler, zorluk istemez. Bütün bunlar oruç için belirlenmiş sayıyı tamamlamanız ve size doğru yolu göstermesine karşılık Allah'ı tazim etmeniz ve ona şükretmeniz içindir. Şimdi tabi bir kimse eğer yolcu ise ya da hasta ise ne yapması gerekiyor? Diğer zamanlarda oruç tutması gerekiyor. Eğer tamamen müzmin hastalık dediğimiz iyileşme imkanı yoksa o kimse ne yapacaktır? O kimse bunun yerine fidyesini verecektir. Fitre miktarı ne kadarsa o kadar verir. Fitre, mesela fitreyi bayramdan önce vermesi gerekir. Bayramdan önce vermesi gerekir. Fakat fidye öyle değildir. Onu fidyeyi bölebilir. Yani fidyenin verilmesini ne yapabilir? Kişi bölebilir. Mesela diyelim ki şimdiki 30 gün mesela adam iyileşme imkanı da yok. Bu adam ne verecek? Fidye verecek. Bizim mesela sağlam adamın verdiğine fitre diyoruz. Kişi başı işte bu sene Diyanet'in belirlediği 40 TL. Her yıl değişiyor bu. Fidye de o kadardır. Fitre ile fidye aynı. Miktar olarak aynıdır. Şey bakımından farklıdır ama yani sonuç itibariyle ikisi de aynı miktarı verecek ama birisi hastalıktan dolayı veriyor. Diğeri ise sağlamdır, sıhhatlidir, orucu tutmuş, onun zekatını veriyor. Fitre nedir? Orucun zekatı, bu da nedir? Bir kimsenin nisap miktarı malı varsa ya da onun değerinde parası varsa ne yapacak? Onun fitre onun üzerine vacip olur, onu vermesi gerekir. Yolcu ise yoldan döndükten sonra onu yapacak. Yolda da, yolculukta da oruç tutabilir mi? Tutabilir. Yolcu olan bir kimse de oruç tutabilir. Allahu Teala bizler için kolaylık diliyor, zorluk dilemiyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun rivayet ettiği bir hadis. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kâle Allahu Teala kullu amel ibni Adem lehu illa siyam fe innehu li ve ana eczi bihi. وَالصِّيَامُ جُنَّةٌ وَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ فَلَا يَرْفُثْ وَلَا يَسْخَبْ فَإِنْ سَابَّهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتَلَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ وَالَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ لَخُلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ لِلصَّائِمِ فَرْحَتَانِ يَفْرَحُهُمَا إِذَا أَفْطَرَ فَرِحَ بِفَطْرِهِ وَإِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِصَوْمِهِ.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'dan rivayet ederek Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ademoğlunun her ameli kendisinindir. Oruç hariç diyor. Ve o benim içindir buyuruyor Allahu Teala ve onun mükafatını da ben vereceğim. Ben belirleyeceğim demek yani. Çünkü her amel kaç katıyla çarpılıyor? 10 ile 700 katına kadar, hatta 700'den kat kat çarpılıyor. Ama oruç ibadeti farklı. Oruç ibadetinde yine 10 çarpımı var, 700'e kadar var ama orucun sevabı ne kadardır bilmiyoruz. Sevabı ne kadar bilmiyoruz. Çünkü Allahu Teala onun sevabını ben vereceğim buyuruyor. Allahu Teala oruç kalkandır. Sizden biriniz oruçlu olursa çirkin söz söylemesin, bağırıp çağırmasın. Eğer birisi ona söverse ya da onunla dövüşürse ben oruçluyum desin. Muhammed Aleyhisselam'ın canı elinde olana yemin olsun ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Oruçlunun ağız kokusu mis kokusundan daha güzeldir. Oruçlu için iki tane sevinç vardır. Onunla sevinir. Birisi iftar ettiğinde ki sevinç, diğeri de Allahu Teala'nın huzuruna çıktığında Allah'ın o oruca vereceği sevaptan dolayı alacağı sevinçtir. O esnadaki sevinçidir. <clears throat> Diğer rivayette şöyledir. Ve fi rivayetin lehu yetruku ta'amahu ve şarabahu ve şehvetehu min ecli. As-siyamu li ve ana eczi bihi vel hasenetu bi aşri emsaliha. Niye Allahu Teala dedi ki oruç benimdir? Çünkü yemesini, içmesini ve istek ve arzularını, cinsi arzularını, şehvetini ne yapar? Benim için terk eder. Ve oruç benim içindir diyor Allahu Teala. Onun sevabını da ben vereceğim. Her iyilik 10 katıyla çarpılır. Her iyilik 10 katıyla çarpılır. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim Ramazan orucunu tutar, ona Şevval'den 6 gün ilave ederse bütün yılı oruçlu geçirmiş gibi olur buyuruyor.
Ne demek? Ramazan 30 gün, 10'la çarptınız 300 ediyor. 6 günde Şevval'den ilave ettiniz. 6 gün Şevval'de 60 ediyor. Toplam 360 ediyor. Bir adam Ramazan orucunu tuttu, ona ilaveten Şevval orucunu tutarsa 360 gün oruç sevabı alıyor. Tutmuş gibi Allah değerlendiriyor onu. Onun için Efendimiz Aleyhisselam her iyilik 10 katıyla çarpılır. İmam Müslim'in rivayetinde şöyledir. Bu hadisimizi Buhari Müslim rivayet etmişti. Biraz öncekini İmam Buhari rahimullah rivayet ediyor. İmam Müslim'in ilavesi şöyledir. Kullu amel ibni Adem yudâaf. El hasenetu bi aşri emsaliha ila seb'imiyeti da'fin. Ademoğlunun her ameli, her iyiliği 10 katıyla 700 katına kadar çarpılır. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kâle Allahu Teala illa savme fe innehu li ve ene eczi bihi. Oruç hariç buyuruyor Allahu Teala. O benim içindir. Onun mükafatını da ben vereceğim. Demek ki her amelin melekler yanında bir derecesi var. Onu yazıyorlar. Ama orucun bir derecesi yok. Oruç oruç tuttu. Oruç oruç tuttu diye yazıyorlar. Allahu Teala oruç benim içindir. Onun mükafatını ben vereceğim. Yeda'u şehvetehu ve ta'amehu min ecli. Allahu Teala buyuruyor ki o kimse ne yapar? Yemesini, içmesini, şehvi duygularını benim için terk eder. Lissaimi ferhatan, oruçlu için iki tane sevinç var. Ferhatun inde fitrihi ve ferhatun inde liqai rabbihi. Birisi iftar ettiğinde ki sevinç, diğeri de Allah ile karşılaştığında Allah'ın vereceği sevaptan dolayı aldığı sevinç. Ve la hulufu fihi atyabu indallahi min rihil miski. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Bu da İmam Müslim tarafından rivayet ediliyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun rivayet ettiği bir hadis. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Men enfeka zevceyni fi sebilillah nudiye min ebvabil cenneti. Kim Allah yolunda çift infakta bulunursa, neyi varsa ondan iki tane veriyor. 2 lira veriyor, 2 tane at veriyor, 2 tane deve veriyor, 2 tane sığır veriyor, 2 tane koyun neyse, ne varsa 2 tane veriyor kendisi.
Bu kimse için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah yolunda verirse cennetin kapılarından çağrılır. Ya Abdullah, hâze hayrun femen kâne min ehli salati du'iye min bâbi salah. Der ki melek ya da bir tellal, ey Abdullah'tır, bu hayırdır der. Eğer kişi namaz ehlinden ise, namaz ehlinden ne demek? Yani namaz kılmayan adam yok zaten. Evet, eğer kişi namaz ehlinden ise o zaman namaz kapısından çağrılır. Ne demek bunun manası? Zaten Müslüman 5 vakit namazını kılıyor. 5 vakit namazını kılıyor. O zaman namaz ehlinden ne demek? Namaz ibadetiyle diğer ibadetlerin üstüne çıkmış. Yani nafile namaz kılıyor. İmam Ahmed bin Hanbel rahimullah bir günde 300 rekat nafile namaz kılıyormuş. 300 rekat. Oğlu Abdullah diyor ki, babam diyor Abbasiler tarafından işkence görünce, hapse konulup işkence edilince oradan çıktıktan sonra diyor 150 rekata indi diyor. Yani o kadar. Ona işkence eden adam diyor ki, eğer ben Ahmet bin Hanbel'e vurdum kırbacı diyor, bir file vursaydım fil devrilirdi diyor. Ahmet bin Hanbel'e vur. Hem adam zalim, gaddar, bir de o sözler öbür tarafta aleyhinde şahitlik olacak. 300 rekat. Ne demek bu? İmam Ahmet bin Hanbel fakihtir. İmam Ahmet bin Hanbel muhaddistir. Ve ama aynı zamanda zahittir. Vera sahibi. Günde 300 rekat nafile namaz kılıyor. O kadar ilimle iştigal eden, kendisi 1 milyon hadis ezberlendiği söylüyor kendisi. 1 milyon hadis. 1 milyon hadis demek 1 milyon isnat demek. Şimdi biz oralara girmeyeceğiz ama ve Ahmet bin Hanbel hadiste temayüz etmiş, fıkıhta temayüz etmiş, aynı zamanda ibadette de önde. İşte buradaki hadis-i şerifte eğer namaz ehlinden ise namaz kapısından çağrılacak. وَمَنْ كَانَ مِنْ اَهْلِ الْجِهَادِ دُعِيَ مِنْ بَابِ الْجِهَادِ. Eğer adam cihatla temayüz etmişse, Halid bin Velid'in gitmediği savaş, hatta diyor ki vefatından önce Halid bin Velid radıyallahu anhu, benim diyor üzerimde mızrak izinden, kılıç darbesinden, ok izinden neredeyse vücudumda Yani onlardan hali olan bir iz yok. Buna rağmen diyor, ben yatağımda kadınlar gibi mi öleceğim diyor. Ben yatağımda kadınlar gibi mi öleceğim? Humus'ta kendisi o zaman ve Humus'ta vefat ediyor. Şimdi kabirde Humus'tadır. Suriye, Humus kentinde. Allah ondan ve onun gibilerinden razı olsun. Bizleri de onların yolundan ayırmasın. Demek ki cihat ehlinden ise cihat kapısından çağrılacakmış. Demek ki Allahu Teala cennetlere kapılarına isimler koymuş. Namaz kapısı, cihat kapısı, sadaka, zekat kapısı. وَمَنْ كَانَ مِنْ اَهْلِ الصِّيَامِ دُعِيَ مِنْ بَابِ الرَّيَّانِ. Eğer oruç ehlinden ise oruçla temayüz etmiş. Yani herkes zaten Ramazan orucu tutuyor. Burada ne demek? Yıl içerisinde çok oruç tutuyor. Mesela bazısı var Davut orucu gibi tutuyor. Bir gün tutuyor, bir gün yiyor. Bazısı her pazartesi, perşembe oruç tutuyor. İşte her ayın 13, 14, 15'inde oruç tutuyor. Kameri ayların 13, 14, 15'i. Reyyan ne demek? Reyyan suya kanan kişi demek. Kişi oruç tutunca en fazla suya ihtiyaç duyduğu için, susadığı için Allahu Teala o oruç kapısına Reyyan kapısı demiş. Ve <clears throat> Reyyan kapısından çağrılacak. Hatta o kapıdan sadece oruç tutanlar girebilecek. O kapıdan başka kimse giremeyecek. وَمَنْ كَانَ مِنْ اَهْلِ الصَّدَقَةِ دُعِيَ مِنْ بَابِ الصَّدَقَةِ. Eğer sadaka ehlinden ise çok sadaka veren, zekat zaten herkes veriyor. <clears throat> Adam zekatın dışında da ne yapıyor? Zekatın dışında sadaka veriyor. Bol bol sadaka veriyor. Sağ elinin verdiğini sol eli bilmiyor. Bunun iki anlamı var. Birisi çok gizli veriyor. İkincisi o kadar çok veriyor ki kendisi de ne kadar verdiğini bilmiyor. Sağ elinin verdiğini sol elinin bilmemesi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sağ elinin verdiğini sol elinin bilmemesi iki manası var. Tekrar edelim. Birisi o kadar gizli veriyor ki kimse bilmiyor. İkincisi de o kadar çok veriyor ki adam da bilmiyor sayısını. Ne kadar oldu? Kal Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anhu. Hazreti Ebu Bekir diyor ki Bi ebi ente ve ummi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun. Ma ala men du'iye min tilkel ebvabi min daruretin fehel yud'a ahadu min tilkel ebvabi kulliha fekale na'am ve arcu en tekune minhum.
Hazreti Ebubekir diyor ki bu kapıların birinden çağrılan kimse için bir sıkıntı yok. Yani namaz ehlindeyse sonuçta namaz kapısından cennete girecek. Oruç kapısından cennete girecek. Cihat kapısından cennete girecek. Sadaka kapısından cennete girecek. Ama hepsinden çağrılan var mı? Hepsinden çağrılan var mı? Efendimiz Aleyhisselam evet diyor. Vardır. Senin de onlardan olmanı ümit ediyorum. Senin de onlardan olmanı ümit ediyorum. Buhari Müslim hadisi. Sehel bin Sa'd radıyallahu anh'un rivayet ettiği bir hadis. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne fil cenneti baben yuqalu lehu'r rayyan yedhulu minhu saimune yevmel kıyame la yedhulu minhu ahadun gayruhum yuqalu eyne saimun feyekumune la yedhulu minhu ahadun gayruhum fe iza dakhalu ughliqa felem yedhul minhu ahadun. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. Biraz önce de söylemiştik. Kıyamet günü o kapıdan ancak oruçlular girecek. Onlardan başka kimse giremeyecek. Onlardan başka kimse giremeyecek. Oruçlular nerede diye çağrılacak. Onlar da kalkıp girecekler. Ve o kapıdan onlardan başkası giremeyecektir. Oruçlular girdikten sonra ise kapı kapanacak. Artık bir daha oradan kimse giremeyecektir. Bu da Buhari Müslim hadisi. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. مَا مِنْ عَبْدٍ يَصُومُ يَوْمًا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اِلَّا بَعَدَ اللّٰهُ بِذَٰلِكَ الْيَوْمِ وَجْهَهُ عَنِ النَّارِ 70 خَرِيفًا. Kim Allah yolunda bir gün oruç tutarsa, ama biz 30 gün oruç tutacağız. Rabbim daha fazla tutmayı da nasip etsin. Kim Allah yolunda bir gün oruç tutarsa Allah onun yüzünü o bir günlük oruç sebebiyle cehennem ateşinden 70 yıl uzak tutar. Bir gün oruç. Bu hadisimizi de Buhari Müslim rivayet ediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayet ettiği bir hadis. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim faziletine inanarak ve sevabını da Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş küçük günahları bağışlanır. Bu da Buhari Müslim'in rivayet ettiği bir hadis. Cuma ile alakalı bir hadis vardı. Meşhur. Efendimiz Aleyhisselam bir cuma ile diğer cuma arası, Ramazanla Ramazan arası, bir namaz ile diğer namaz arası işlenen küçük günahlara kefarettir hadisi vardı.
Yani cuma namazını kıldınız, diğer cuma ile arasında işlenen küçük günahlara kefaret oluyor. Bir namazı kıldınız, ardından bir namaz daha var. O namaz arasındaki işlenen küçük günahlara kefarettir. Ramazan da öyledir. Bu da başka bir hadis. Yine aynı sahabiden gelen rivayette aleyhissalatü vesselam İzâ câe Ramazanu futtihat ebvâbul cenneh ve gullikat ebvâbun nâr ve suffidati'ş şeyatîn. Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapatılır ve şeytanlar bağlanır. Bu hadiste yine muttefakun aleyh. Yine aynı sahabeden gelen rivayette aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Sumu li ru'yetihi ve aftiru li ru'yetihi fe in gabiya aleykum fe ekmilu iddete şa'bana 30. Hâzâ lafzul Bukhari ve fi rivayeti Muslim fe in gumme aleykum fasumu 30 yevmen. Ramazan hilalini görünce oruç tutunuz, Şevval hilalini görünce de oruca son veriniz. Ramazan'ın başı bulutlu bir güne rastlarsa da hilali göremezseniz Şaban 30'a tamamlayınız. İmam Müslim'in rivayetinde ise eğer Şevval ayının başı bulutlu olur da hilali göremezseniz orucu 30 güne tamamlayınız buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu okuduğumuz ayet ve hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.